Kameralarımızı yayına aldık. Tarihi Galata Köprüsü Olta Balıkçı Dostluk Grubu'ndan herkese selam olsun. Albay bizi arıyor. Evet, e, merhaba sevgili hobidaşlar. Tarihi Galata Köprüsü Olta Balıkçı Dostluk Grubu olarak Facebook gruptan, e, Tarihi Galata Köprüsü adıyla TikTok'tan aynı anda ortak yayındayız. E, daha önceki yayınlarımızda da belirttiğimiz gibi yayınlarımızı ortak yapıyoruz. E, yeri geldi köprüden, yeri geldi burada tezgah başından sürekli aktif olacağımızı söylemiştik. E, bugünkü çalışmalarımız e, hız kesmeden devam edecek. E, bugünkü çalışmamızda ne var? E, daha önce suya girmiş çıkmış ama e, takımları pert olmuşlardan e, derlediğimiz, toparladığımız e, iğnesinde herhangi bir sıkıntı olmayıp e, köstek tüyünde herhangi bir e, sıkıntı olmayıp ama e, takım kullanılmaz hale gelmiş olanlardan yeniden bir takım oluşturmaya çalışacağım. Kenan hoş geldin. Ee, inşallah yarın tekrar köprüde olacağız. Ee, onun için e, birazcık çalışma yapmak istiyorum. Yarın köprüde kullanmak için. Ee, bu e, aleykümselam hoş geldin. Bu çaparilerden yeniden bir takım oluşturmaya çalışacağım. Üzerine köstek sararak tekrar bir e, yarın köprüde kullanmak için. Akif Beygan hoş geldin. Eyvallah e, Devrem. E, takım oluşturacağım. Yalnız e, birazcık inceye kaçacağız bu kez. Köstek olarak sıfır. Ben en iyi balık e, daha doğrusu en çok yediğim balıktan bahsedeyim. En çok yediğim balık e, palamut, istavrit ve hamsi yiyorum. Onun haricinde e, pek balık almam. İşin gerçeği. E, beleş bulursam yerim. <laughs> e, beleş bulamazsam e, istavrit, hamsi ve e, palamut en tercih ettiğim balık. Bu üçünden sürekli e, tüketiyoruz. Kesinlikle lüfer kaliteli ama e, biz amatörüz. Kolay kolay lüfer yakalayamıyoruz. İnşallah e, biraz daha kendimizi geliştirirsek şöyle rapala tarzı e, bugün E, tabiri caizse e, kuaföre gittim, berbere. O da biraz e, balıkçı ama bizim gibi değil tabi. E, daha önce de çok sohbetimiz oldu kendisiyle. <laughs> Dedi benim saçlarımı bir kesiver. Gel otur keselim dedi. E, keserken de biraz sohbet ettik. E, tabii e, daha önceki e, konuşmalarımızda yok. Zonguldak'tan pek balık yemedim ama herhalde İstanbul'a gelmiştir. Biz farkında değiliz. Yediğimizin farkında bile değiliz. E, bir şey anlatacağım. Az bekle. Geçmiş olsun hayrola. Dedim bu adamın hiç sesi çıkmıyor dedim ya. E, Kenan Facebook kamerasından yazıyor. E, şimdi TikTok'taki arkadaşımız Zonguldak'tan bahsediyor da ben berberden bahsedeyim. E, berber profesyonel, e, bizim gibi değil. E, kesinlikle büyük balık peşinde koşuyor. Aldığı balık da senin dediğin gibi büyük balık. Zargana değil, e, lüfer büyük balık. Bu ara nedense bayağı bir büyük balık alanlar var. E, sürekli e, görüntüler geliyor farklı grupların içine. Ramazan hoş geldin. Dün Galata'daydı benimle beraber. E, şunu bir kapatayım. Ramazan'ı dün gruba kattık ama Ramazan bir canlı yayın yaptın. O canlı yayın gruptan ne olduysa bulamadık. Sildi mi canlı yayın? Ne yaptın sen anlayamadım. Ee, biz e, balık kızartırken köprüde e, Ramazan Hatipoğlu e, Galata'ya geldi. E, evet şimdi albay aradı. Senin önün sene. beş dakika önce, önce, önce albay aradı. Canlı yayına geçmeden önce. Bak şehri burada. Bak şu an şehri de geldi. Aleykümselam şehri. Bak Ramazan da burada. <laughs> Bana takılan kurtulamaz size söyleyeyim. Facebook kamerasındaki arkadaşlar yazıyor. Ona konuşuyorum şu anda. Şehri e, yarın sabah tekrar geleceğiz. E, yayından sonra seni arayacağım. E, ekipmanlar ne getirelim ne getirmeyelim. Onun istişaresini yapalım. E, takım yapacağız şu anda. E, hazırlığımı yapıyorum. Bunlardan e, daha önce e, takımdı bunlar ama e, karıştırdığımız, pert ettiğimiz. E, Kenan geçmiş olsun. Annem kalp krizi geçirdi demişsin de. E, iyidir inşallah. Vaziyeti nasıl? Çok geçmiş olsun ya. Bilmiyorduk inan ki. Çok geçmiş olsun. Üzüldüm ya.
E, moderatörümüz e, Facebook gruptan Kenan kardeşimizin annesi kalp krizi geçirmiş. E, haberimiz de olmadı. Bu ara pek görüşemedik kendisiyle. E, geçmiş olsun diyelim, tekrar e, yayına devam edelim. E, şimdi sohbete doyum olmaz. Ben buraya şimdi sohbet tarzında katıldık ama yavaş yavaş da ilerleyip ara sıra da ekrana bakacağım. E, yalnız şunu yapacağız arkadaşlar. Takımı biraz daha incelteceğiz. E, sıfır sekiz köstek, sıfır sekiz beden olmak üzere böyle bir takım oluşturmaya çalışacağım. E, bak Ramazan e, ve de Şehri yayında mısın şu an bilmiyorum ama Şehri yayından bakalım bir. E, Kenan var. E, Akif var yayında. Şehri çıktı galiba yayından. Albay yayında mısın? Neyse e, takımları e, itinayen hazırlayacağız inşallah. <laughs> Ramazan bira bira getirme bak köprüye, seninle uğraşamam. <laughs> Parçaları köprüden toplamak istemiyorum. Evet, çalışmaya başlıyorum. İlk başta e, kös, köstek hazırlayacağım. Şu anda köstek için misin açıyorum. Şöyle tutsak nasıl olur? Evet, şimdi oldu. Ha, Şehri buradaymış. Ee, bak takımları itina ile hazırlıyorum. Takımları da itina ile e, kullan. Şehri yayına TikTok kamerasına bakayım biraz. Hobidaşlar hoş geldiniz. Tarihi Altın Köprüsü adıyla e, şu an hem e, Facebook grubu üzerinden hem de TikTok'tan aynı anda ortak canlı yayındayız. E, Albay seni kabul ettim. Yayına gelemedin. Evet Albay bak daha çok inceltiyorum. Çok zahmetli bunların yapması. Ona göre yani. Aslında Albay'a yirmilik takım lazım. Albay bu işi sevdi ya. Daha bırakmaz bu işi. Haftanın her günü benim yanımda olacak. Oo süper ya. Tamam. Yemek konusunda hiçbir şeye dayanamam. Kesinlikle. Sıkıntı yok.
Şu anda açıyorum hala. Misini açıyorum köstek için. İğnenin arkasına bağlayacağız bunları. Ee, sıfır sekiz çok ince bir şey. Ee, on tane iğne bağlamayacağım buna. Onlarla sıkıntı yok. Çay, şeker, bardak, ıvır zıvır alırız. Onlar sıkıntı değil. Ramazan'da bir kilo balık getirsin ya. Yine tutamazsak en azından onu pişiririz. Ramazan. Bu e, TikTok kamerasında bir sıkıntı var. Niye böyle bir şey oluyor anlamadım. E, telefon kapandı. E, tekrar başlatıldı diyor. Güncelleme mi geldi? Ne olduğunu anlayamadım. Şu anda tekrar TikTok'a giriş yapıyoruz. E, Wi-Fi'den de çıkmış. Wi-Fi'yi bağlayayım. Anladım. Çok geçmiş olsun. Tamam. Ee, oldu. Şehri teşekkür ederim yayına katıldığın için. E, TikTok kamerası yayından çıktı. O yüzden TikTok'u tekrar başlatmak istiyorum. Şu an telefonla uğraşıyorum. TikTok'a giriş yaptım. E, profil sonrasında içerik içerik üreticisi ayarlarına giriyoruz. Buradan canlı yayın merkezinden kamera diyoruz. Aslında pek yapmıyordu böyle bir şey ama niye, niye böyle bir şey oldu anlamadım. Şu an canlı yayını başlattım. TikTok'tan da şu an e, anomalik var ama anlayamadım. Canlı yayın yap. Devam ettir. Kaldığı yerden devam ettir diyor. Yayın evet devam ettiriyoruz. Evet dostlar, e, küçük bir aksaklık oldu. Neden kaynaklandığını bilemiyorum ama TikTok kamerasında e, bir oynama oldu. Telefon bir afalladı. E, şu an tekrar yayın kaldığı yerden devam ediyor mu etmiyor mu göreceğiz. Evet, yayın devam ediyor. Akış var şu anda. Gelen giden oluyor. E, kusura bakmayın, bizden kaynaklı olmadı. Yayın koptu bir an. E, tekrar yayını başlattık.
Devam ediyoruz. Ee, köstek açmaya. sıfır sekiz e, ince bir misina kullanacağız. Üzerine yedi tane iğne koyacağım. Fazla iğne koymayacağım çünkü takım ince. Ee, yanımda gelen hobidaşlar da acemi. O yüzden e, takım zaten pert olacağını biliyorum ama en azından elli gram altmış gram kurşunla çalışacak kadar e, bir takım ortaya çıkaralım. Bu kadarlık e, bir e, köstek yeter diye düşünüyorum. Şimdi bağlayacağım bunu buraya. Sonrasında keseceğiz. Kesmeden önce de yayınımıza hoş geldiniz tekrar. Tarihi Galata Köprüsü Olta Balıkçılar Dostluk Grubu olarak Facebook grubu üzerinden canlı yayındayız arkadaşlar. Ve TikTok üzerinden de Tarihi Galata Köprüsü olarak yayındayız. Ee, bugün bir sürpriz daha oldu. Ee, evde muhabbet kuşu bakıyorum. Ee, bayağı bir zamandan beri, yaklaşık ne kadar zamandan beri muhabbet kuşuyla uğraşıyorum. iki bin on iki iki bin on üçten beri muhabbet kuşuyla uğraşıyorum. Çok kuş e, aldım, sattım, verdim falan. Ama üretim konusunda yani e, kuluçka olmamıştı. Gerçekten nasıl olduysa e, iki tane kuş anlaştı. Gerçekten artık beni bezdirdi kuluçka bakımından. Allah sayısını arttırsın. Yine büyük konuşmayalım. Ee, ilk başta yedi yumurta yaptılar. Ee, yedi yumurta sonra yedi yumurtadan beş tane yavru çıktı. Çok mükemmel kuşlar oldu. Hiçbiri sakat doğmadı. Sonrasında hepsi yeme düşer düşmez dişi baktım yine yumurtlamaya başlıyor. Peşine hemen aralıksız yumurtlamaya başladı. Bu kez altı yumurta yaptı. altı yumurtadan dört tanesi e, tekrar kuş oldu. Büyüdüler, yeme düştüler, çıktılar. Bu dişi gerçekten <laughs> dehşet bir dişiymiş. Ee, hoş geldin kardeşim. <laughs> Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi gördüm.
Ne yapıyorsun abi?
Ee, takım bağlayacağım biraz.
Ha, işten mi geldin?
Yok, bugün iş yok.
Evdesin ha?
Evdeyim. Bugün akşam evdeyim. Aslında bugün boya yapmaya niyetim vardı ama boyadan da vazge boyadan da vazgeçtim.
Ne boyası?
Boyayı pazara aldım. Boya...
Ne boyası abi?
Badana, badana.
Eve mi? He.
He. Badana boyası yapacaktım. O
Ben de davet edeyim dedim ya.
İyi yaptı. Şimdi gördüm.
Seni coşturayım biraz.
Olur. Olmaz diye bir şey yok.
Ben o zaman ben yayını kapatayım sana geliyorum abi.
Nasıl?
Ben yayını kapatayım senin yayınına geliyorum. Hatta.
Gel gel, sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi. Evet. E, bizim gibi balık takımıyla uğraşan bir üstadımız e, kapı çaldı. Kim çaldı? Bakalım bir. Çok güzel, çok beğendim. Nerede aldın bunu? Ee, Ufuk kardeşim neredesin şu anda, göremiyorum seni. Evet. Ee, takım bağlayacağız dedik. Ufuk kardeşim.
Arkadaşlara göstereyim balonu. Baba, üstünde iyi ki doğdun yazıyor.
Ha. Sen daha doğum, doğum günün gelmedi ki.
İşte üstünde iyi ki doğdun yazıyor.
Ha.
Hı hı.
Anladım.
Baba, baba, bunun çilekli sodasını aldın mı?
Süper. He he. Çilekli yok. Limon var. Açtı bir tane. Hat tatlım.
Iy.
Yayınımıza hoş geldiniz. Tarihi Galata Köprüsü adıyla e, yayındayız.
Sen bizim soda.
Takım bağlayacağız.
Şimdi bir tane isteğimiz var burada. Bakıyoruz hemen. Ee, Ufuk kardeşimi kabul ediyoruz. Şimdi gördüm aslında. Evet. Tamam, şimdi oldu. Hoş geldin.
Abi izleyicilere bak, beğen, beğenilere bak, biraz ben.
Ya şu telefonda mı? Anlamıyorum. Benim telefonum mu? Şu sesi niye kesik kesik geliyor bana ya? Şimdi sana bir şey soracağım. Ee, dur bakayım.
Ya ben, benim izleyicilere bak, ben.
Bulabilirsem. Yankılama gibi bir şey.
Beğeniye bak, beğeniye.
Beğeniyorum bakayım. Ee, kaç tane? kırk bir bin olmuş. Güzel olmuş ya. Sen bu işi biliyorsun ha. <laughs> Hoş geldin yayına. O dediğim bak.
İzleyiciye bak.
Efendim?
İzleyiciye bak, izleyiciye.
İzleyici iki yüz altı olmuş. Çok güzel. Senin dediğin makarayı aldım. Ama aldım ama nereye koydum? Nereye koydum bilmiyorum. Onu nasıl açıyorsun onu, onu sana soracaktım.
Bak bu.
Dur bekle bakayım bulabilirsen. Ya.
Bunu mu diyor abi?
Nasıl?
Ersin abi.
He. Tamam o şekilde. He he aynen aynen. Nereye koyduğumu bilmiyorum. Aldım ama. Şöyle bir göz gezdireyim. Ha burada buldum. Şunu diyorsun. Bunun ucunu nasıl açıyorsun?
Ortada ayır bu. Ortada ayır tamam bu.
Öyle mi?
Ortada ayırdı bu tamam bu. Ha, ama önce ipi alacak.
Baba havlumu verir misin?
Bir susar mısın? Ha?
Havlumu verir misin?
Nerede havlu? Yok burada. Ortadan
Abi.
Ben
Arada var ya arada. Bak geliyor bak bak. Geliyor bak. Arada ip var bak.
nerede ipi ya?
Ben şunu takacağım.
Ortasında mı? Kenarındaki mi?
Bak. Ara ara. Şurada şurada bak geliyor bak açıl bak.
He anladım. Tamam. So- soyuyorsun sen bunu. Tamam. Aha. Bu şekilde.
Böyle böyle böyle. Bak böyle.
Anladım.
Böyle sen.
Anladım.
Bak. Böyle böyle sen. Böyle sen sen.
Anladım.
Gibi.
Dur.
Böyle kurdanı bak.
Böyle değil mi?
Tabii bir yere kurdanı bak öyle.
Anladım. Ama koptu ya. Neyse bunu öğreneceğiz.
Böyle açıkta.
Bana bak. Bunu
Böyle, böyle açtıktan sonra ortadan ikiye ayıracağım bunu, tamam mı?
anladım. E, iki taraflı kullanacaksın. Biri başka, biri başka.
Baba nasıl ses?
He.
Fazla geliyor. Bu şekilde fazla geliyor değil mi?
Aynen.
Anladım, tamam. Tamam, anladım. Teşekkür ediyorum.
Bak, göstersene onlara.
Ee, bir şey daha göstereyim.
Baba, onlara bunu gösterir misin?
Bir susar mısın? Tamam. Göstereyim bak. Bu kızımın balonu yeni almış, gösterin diyor. Bir merhaba diyeyim bakayım kızıma. Tut.
Merhaba.
Merhaba kızım, ne yapıyorsun?
İyiyim de
İyiyim, pazardan geldik.
pazardan gelmiş.
Ben
Şimdi
Baba ne yaptın?
efendim
Sen ne yaptın canavara?
ben almadım, annesi almış. Balon balon.
Ee, başka ne?
Uçan balon bu.
Uşak değil mi? Ufak bir şeyden seviniyor işte.
Baba, bana cuma pazarından tren alır mısın?
Hı.
Orada bir tren gördüm.
Tren mi?
Ha.
Ben bir şey demiş oğlum sana.
O treni de al.
Şimdi bundan katıyoruz mu içine?
Baba, o trenin
Moranansim. Bak sen böyle zırt pırt konuşursan ben burada konuşamam.
işte treni alır mısın?
Moranansim.
Baba, bunun üstünde iyi ki doğdun yazıyor. İçinde de su balonu var.
İki tane bu, iki tane.
Bundan iki tane mi koyacağız?
Dur, dur, dur.
Anladım. Tamam. Tamam, bunları kaldırıyorum. Gerekli bilgiyi senden alıp teşekkür ediyorum. Şimdi e, esas işimize gelelim.
Sesli, sesli.
Yarın e, nasip olur. Nasıl?
Bobin gibi olan yok mu? Moral simi.
İyi dur, dur.
Yok. Öyle yok dedi. Hatta o git dediği yere gittim de orada yoktu.
Zeynep.
Ee, başka yerden buldum.
Baba, benim iyi ki doğduğumu yazar mısın?
Üsküdar'dan bak.
Nasıl?
Simi diyor, moral simi şeyini aldım.
Anne.
Üsküdar'dan.
Anne. Anne.
Konuş. Şunu çek çek başımdan ya. Çocuklar ha şimdi çıktı dışarı, söyle abi.
Ben diyorum ki, Üsküdar'dan alacaktım moral simi. Bobin, bobin gibi olanı.
Bobin olan yok dedi. Bıraksan e, sim bulmayı şey de bulamadım. E, makara da bulamadım. E, birkaç yer gezdim. E, bir sürü modeli var. Bir tane buldum. Bunlar.
Ben Onu da ben almışım, sen almışsın.
O, olabilir, bilemem. Bir de başka bir şey daha önerdi. Ee, bilmem iş yapar mı yapmaz mı? Bu nasıl? Bundan kullandın mı hiç? Fıstık yeşil açık.
Ya bu bak ya.
Bundan da katabilirsin diyor. Yarısını ondan yarısını ondan muhabbeti gibi.
O zaman çok oldu ha.
Evet, kalın olur. Neyse, bunlar boş ver, atalım kenara. Şimdi şunlardan biraz bağlayacağım nasip olursa.
Bak ben şey diyorum, bunların tabii güzel.
Nasıl?
Sana bir şey hatta bir şey kendi
Vallahi anlayamıyorum. Sesim böyle kesik kesik geliyor. Bazen net çıkıyor, bazen böyle sesim kopuyor.
aşağıya gidiyor ha.
Aşağıya istek mi geldi dedin? Yine anlamadım.
Abi hani doğru başta yani sana benim bir şey değil.
Kim ne diyor? Bak ha, yoruma mı diyorsun? Ne diyor? Hani bir şey görmüyorum ben burada. Evet, şu an gördüm, tamam. Ee, sarı sim bir tane diyor. O sim değil yalnız. Ee, şey o. Ee, normal e, köstek misinası. Şey, özür dilerim, misina dedim. Ee,
Senin beynin de bulanır.
şey değil bu, sim değil bu.
Burada
Tamam, anladım anladım. Bak bak bak. Bundan bak. Mehmet. Bu sim değil. Aynı öbüründen. Ya benimle kafa buluyorsun ha. Harbi kafa buluyorsun.
yok, niye de oldu? Adam böyle gülüyorum ben.
Anladım.
Bak, arada bak, ne olduğunu bilmiyorum.
Senin telefonun sıkıntılı biliyor musun?
Abi başkasının yayında oldu, senin yayında hep böyle oluyor ya.
Niye böyle? O zaman benim telefonda mı sıkıntı var?
Senin telefonda sıkıntı var.
Tamam, şöyle yapayım. Ee, diğer telefondan açayım yayını, TikTok yayını. Orada kuralım bağlantıyı. Bakayım yapacak mı?
Bak ben.
Tamam, şimdi sonlandırıyorum. Diğer telefona geçiyorum. Tekrar şey yapacağız. Bağlanacağız.